Apsiyon bundan on yıl önce toplu yaşam alanlarının ihtiyaçlarını karşılamak üzere yola çıktı. Kurulduğu ilk günden bugüne geliştirdiğimiz ürün ve hizmetler sayesinde sektörün gelişimine öncülük ettik. Milyonlarca insanın hayatına dokunduk ve yaşam alanlarının hem pratik hem de şeffaf şekilde yönetilmesine katkı sağladık.
İnsan odaklı bir yaklaşım benimseyerek tüm çözüm ortaklarımız için uzun vadeli ve sürdürülebilir büyüme sağlayan bir şirket olduk. Ürün ve hizmetlerimizin yanı sıra verdiğimiz sektörel eğitimlerle de sektör standartlarını oluşturmayı, profesyonellere değer katmayı ve sektöre yeni katılanlara destek olmayı görev bildik.
Apsiyon'da her zaman en güncel teknolojileri ve trendleri takip ediyoruz. Tüm kullanıcılarımıza kesintisiz hizmet sağlıyoruz. Apsiyon'u daha akıllı, kolay, insanların hayatlarına değer katacak şekilde geliştiriyoruz.
Yaşam alanlarının dijital asistanı Apsiyon, şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da yatırımlarını arttırarak Türkiye ve dünyada sektörün öncüsü olmaya devam edecek. Bu yolculuğumuzda bize güvenen ve bizimle yürüyen tüm Apsiyon ekibine, iş ortaklarımıza ve siz değerli kullanıcılarımıza teşekkürler.